Soylu katıldığı canlı yayında gündeme ilişkin sorulara yanıt verdi. Ve Bakan Soylu koronavirüs tedbirleri kapsamında 21 ilde 50 yerleşim yerinin karantinaya alındığını duyurdu.
Bu hastalığa karşı en büyük korunağımız sosyal izolasyon ve sosyal mesafe. Evde kalmalıyız, birbirimizle mesafe içerisinde olmalıyız ve bunu sağlamalıyız. Karantina olan yerleri karantinaya alıyoruz Turgay Bey. Bakın şu anda 21 ilimizde 50 belde, köy, mezrayı karantinaya aldık. Yani alabileceğimiz tüm tedbirleri, bu saat itibariyle söylüyorum, alabileceğimiz bütün tedbirleri hem de en yüksek noktada almaya çalışıyoruz.
Şu ana kadar Emniyet Teşkilatımızda 30, Jandarma Teşkilatımızda 18, ayrıca bana intikal eden 4 kaymakamımız, bir valimiz ve yine diğer teşkilatlarımızda bu salgınla karşı karşıya kalan bir bölümü semptom gösteren, bir bölümü de pozitif çıkan mesai arkadaşlarımız var.
Bugün 65 yaş üzerindeki vatandaşımıza evinden çıkma dedik. Peki o vatandaşımızı yalnız mı bıraktık? Hayır, yalnız bırakmadık. İmamıyla, polisiyle, jandarmasıyla, Kızılay'ıyla, AFAD'ıyla, öğretmeniyle, devletin bütün birimleriyle, kaymakamıyla, valisiyle biz şu ana kadar söyleyeyim, bu akşam itibariyle rakamı söylüyorum, 725 bin yaşlı insanımızın evine gittik.
Şu ana kadar son 15 gün içerisinde bu sosyal medya, biraz önce bahsettiğim, yani bir taraftan provokasyon yapan, bir taraftan toplumumuzun birliğine yönelik hasmane tutum içerisinde, düşmanca tutum içerisinde bulunan, bir taraftan en güçlü olmamız gereken zaman dilimi içerisinde bir şekilde bir zafiyet bulmaya çalışan toplam 2863 hesap tespit edildi. Gariptir ki bu hesapların %70'i çeşitli zaman dilimlerinde FETÖ, PKK, DHKPC gibi terör örgütleriyle ilintili hesaplar. Yine gariptir ki bu hesapların büyük bir bölümü yurt dışına ait hesaplar.
Eğer vali izin vermişse yardım toplayabilirsin. Başımın üzerine Allah razı olsun der, istediğin yardımı toplayabilme hakkına sahip değilsin. Ama devlet izin vermeden, vali izin vermeden sen banka numaraları açıklarsan, ben yardım topluyorum dersen siz başka bir devlet oluşturmak istiyorsunuz. Bu kadar açık ve net.